İlçe ilçe Türkiye serimizde bu sefer güneydeyiz. Mersin ilimizdeyiz. Mersin ilimiz büyükşehir statüsünde olan bir e, ilimiz. Burada nüfus oldukça kalabalık. E, Mersin ilinde en büyük ilçe Tarsus ilçesi. Yani merkez ilçelerden e, biri değil. Burada Tarsus ilçesi üç yüz elli altı binin üstünde nüfusuyla dikkat çekiyor. E, yine Çamlıyayla ilçesi, Toroslar, Mezitli, Akdeniz, Yenişehir ilçeleri bu kısımda bulunuyor. Yine Erdemli ilçesi, Silifke ilçesi, Mut ilçesi, Gülnar, Aydıncık, Bozyazı ve en batı ucunda ise Anamur ilçeleri e, yer alıyor. E, Mersin'de nüfus bilgilerine bakacak olursak az önce söylediğimiz gibi Tarsus ilçesi burada başta yer alıyor. üç yüz elli altı binin biraz üzerinde nüfusuyla. E, diğerleri merkez ilçe yani metropol ilçe e, statüsündeki Toroslar, e, Mezitli, Yenişehir ve Akdeniz ilçeleri e, burada e, kalabalık nüfusuyla dikkat çekiyor. Toroslar ilçesi üç yüz yirmi üç binin biraz üzerinde. Yenişehir iki yüz yetmiş dokuz binin biraz üzerinde şurası. Ee, yine Akdeniz iki yüz elli altı bin, Mezitli iki yüz yirmi beş binin üzerinde nüfusa sahip ilçeleri. Erdemli ilçesinin de nüfusu oldukça kalabalık. yüz elli beş binin üzerinde nüfusu var. Silifke ilçesinin de burada yüz kırk bine yakın nüfusu bulunuyor. Yine Anamur'un altmış altı binin biraz üzerinde nüfusu var. Mut ilçesinin yine altmış üç bin civarında nüfusu var. Gülnar ilçesi, Gülnar ilçesi burada bulunuyor. Yine kırk binin biraz geçen nüfusa sahip. Ee, burada Bozyazı ilçesi var şu kısımda ve Bozyazı'nın yirmi yedi bin civarında nüfusu bulunuyor. Ee, Aydıncık ilçesinin ki burada bu kısımda yer alıyor, on bir binin biraz üzerinde nüfusu bulunuyor. En küçük ilçe konumundaki Çamlıyayla'nın ise sekiz bin dört yüz civarında nüfusu bulunuyor.